Merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game şeker aldık. Bakalım bize hangi şekil çıkacak ve çıkarabilecek miyiz?
Sıkalmasa. Nasıl?
<laughs> Ben açamadım.
Ben açarım. Ben açarım.
Şu.
Tamam.
<laughs>
Oldu bak, ben şuradan açtım. Bu arada paketi bizde kalıyor. Ay çok heyecanlandım. Hadi gel aç. Aç. 3 2 1.
Üçgen.
Ya üçgen çıktı.
Üçgen zaten kolay.
Şöyle.
Bakayım.
Üçgen çok kolay.
Orijinal Squid Game şekeri gibi değil ama neyse.
Arkadaşlar.
Ben zor bir şey istedim.
Çatlak zaten.
Bir şey diyebilir miyim arkadaşlar? Nasıl güzel. Tatlı tatlı güzelmiş.
<laughs>
Ben zor bir şey istiyordum.
Aa, kırık çıktı.
Ondan sonra
Derken
kırıldı.
Neyse bizi bu kutu kısmını çıkaralım. Dı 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 dı. Tadı horoz şeker gibi.
Öyle mi?
He.
Orijinal Squid Game şekeri değil ama
Güzel mi peki?
Evet, al.
ye, tadı çok güzel.
Ama kırıldı.
Ama tabii ki tavsiye etmiyorum. Merak ettiğiniz için aldım.
Neyse bunun kutusu kaldı. Çok güzel.
Dın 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 dın.
Bir de şöyle bir tane paket kaldı.
Dın dın dın.
Harika. Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.